Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan, ekonomiden, paranın legal olduğu her yerden haberlerimiz devam ediyor. Bugün son anlarda yemiş olduğumuz bir satış baskısıyla endeks olarak negatifte tamamladık. Ve saat on üç on yedide kamuyu aydınlatma platformuna bildirilen bir haber ile karşınızdayız. Manas Enerji Yönetimi Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi ihale süreci sonucunu bizlere bildiriyor arkadaşlar. Yapılan açıklama güncelleme mi? Hayır. Yapılan açıklama düzeltme mi? Evet. Yapılan açıklama ertelenmiş bir açıklama mı? Evet diyor. İhaleyi açan taraf İGDAŞ İstanbul Gaz Dağıtım Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. İhale konusu iki bin yirmi üç yılı doğalgaz sayacı alımı. Evet, ihale sonucu olumlu. yirmi sekiz milyon beş yüz yirmi iki bin beş yüz otuz liralık bir ihaleden Manas Enerji ihale sonucunu kazanmış arkadaşlar. Şurada net sonuç bilgisini açıklayalım sizlere. İGDAŞ İstanbul Gaz Dağıtım Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi e, iki bin yirmi iki yüz yirmi dokuz yirmi beş kırk dokuz ihale kayıt numarası ile iki bin yirmi üç yıl doğalgaz sayacı alımı için on dokuz kalem için açmış olduğu muhtelif doğalgaz sayacı alımı ihalesine on yedi kalem ile kısmi teklif vererek ikinci ayın on dördü iki bin yirmi üç tarihinde katılım sağlanmıştır. üç otuz iki bin yirmi üç tarihinde elektronik kamu alımları platformu tarafından şirketimize iletilen yazıda teklif verdiğimiz, vermiş olduğumuz on yedi kalemden on iki kalem için en uygun teklif sahibi durumunda olduğumuz belirtilmiş olup on iki kalemin toplam ihale bedeli K D V hariç yirmi sekiz milyon beş yüz yirmi iki bin beş yüz otuz Türk lirasıdır. Yani gördüğünüz gibi ihaleden davet beklenmekteymiş artık sözleşme için. Manas için oldukça önemli bir e, sürdürülebilirlik açısından, ciroya e, katkı açısından olumlu bir gelişme sevgili arkadaşlar. Peki bu haberle birlikte Manas'ın e, hisselerine değişim olmuş mu görelim. Çünkü bu haber on üç on yedide kamuyu aydınlatma platformuna bildirildi. Evet arkadaşlar, Manas Enerji Yönetimi Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi günü sıfır nokta yirmi altı pozitifte tamamlamış. Endeksin negatif tamamlamadığı bir ortamda olumlu bir iştir. Zaten şuraya bakarsanız eğer hisse bugün net bir şekilde e, kamu aydınlatma platformu e, geldikten sonra, K A P bildirisinden sonra yedi nokta altmış altılık hisse sekize kadar çıkmış arkadaşlar. Çok büyük bir oranda yükselmiş. E, fakat daha sonra satış gelmeye başlamış ve son anlarda e, pozitif kalmayı da başarmış hisse. Evet dostlar, biz sadece burada sizlere Manas Enerji'nin yeni bir e, iş anlaşmasını duyurmaya çalıştık. İhale sonucunu bildirdik. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Buradaki bilgileri de lütfen yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Selamlar, saygılar hepinize.